Boyun fıtığı tedavisinde ozonu biz üç yöntem şeklinde uyguluyoruz ama en önemsediğimiz şey direkt fıtık dokusu içerisinde görüntüleme eşliğinde ozonun verilmesi metodudur ki bu en etkilidir. Diğer yönden tekrar e, hastaya hem maliyet açısından hem de uygulama kolaylığı içerisinden başka şekilde epidural alana da verebilmekteyiz. Epidural alan sinirlerin omurilikten geçip kollara gittiği alandır. Boyun için konuşuyorum. Bu e, sinirlerde bir dolaşım bozukluğu söz konusu olduğu zaman fıtığa bağlı olarak bu alanın içerisine de e, haftada bir olmak üzere dört uygulama yapılabilir. Ancak yine başka bir metot olarak paravertebral dediğimiz omuriliğimizin sağ ve sol tarafına fıtığın olduğu düzeyde e, her seferinde altı enjeksiyon şeklinde günlük enjeksiyonlar olarak da bir on on iki seans uygulanabilir. Yine başa dönecek olursak bizim tercih ettiğimiz şey fıtık dokusunun içerisine ozonun direkt olarak verilmesi yöntemi en tercih ettiğimiz yöntemdir.